Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Bugün sizinle gitmiş olduğum ikinci ülke Azerbaycan'ın baş şehri Bakü ile ilgili konuşacağız. Burada hemen kitabı da göstermiş olayım ki isteyen kağıt baskı olarak, isteyen elektronik baskı olarak elde edebiliyor. Dün bahsettiğim kitaplardan bir tanesi Suudi Arabistan'dı. Suudi Arabistan'ı özellikle söylememin nedeni oldukça fazla yurt dışından arkadaşlarımız var. İngilizce, Arapça, bunlar da elimde İngilizce, Arapça ve Azerbaycan Türkçesiyle yayınlanmış durumda bunlar. Şimdi elimdeki kitap Azerbaycan'ın ilgili birinci şehir dün gitmiş olduğumuz Gence idi. İlk başkenti. Şimdiki başkenti ise Bakü şehri. Bakü şehrine gittik. Nasıl gittik? Orada bir öğrencimin amcası beni davet etti öğrencim aracılığıyla. Enver Cengizoğlu. Kendisi tabii biz görüştük, konuştuk, bir arada çalışmalar yaptık. Fakat ondan sonra rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Ve bu arada döndükten sonra onun teklifi üzerine yapmış olduğu ön çalışmalarla birlikte benim de ufak tefek katkılarımla şöyle de bir kitabımız, ortak yayınımız oldu. Bu da Sakarya Üniversitesi'nden yayınlanmış oldu. Türk Halklarının Etnografyası şeklinde. Allah rahmet eylesin kendisine. Şimdi beni karşıladı otobüs durağında. Gence'den otobüsle geldim. İndikten sonra evine gittik. Tabii ilk defa görüşüyoruz, tanışıyoruz. Bana şu kitaplar benim kendi yazdığım kitaplar dedi. Bir rafı ayırmış. Bir rafta tam 80 tane yazmış olduğu eser var. Yani kendisinin yazmış olduğu gerçekten çok üretken, çok velüt olan bir kimse. Fakat ondan sonra gezdik, dolaştık, karşılıklı sohbetlerimiz oldu, bilgi alışverişi oldu ama daha sonra rahmetli oldu. Şimdi onunla birlikte gittiğimiz yerler hakkında bilgi vermek istiyorum. Tabii Bakü ile bizim Azerbaycan'la ortak noktalarımız oldukça fazla. Dün de bahsetmiştim. Aynı dili konuşuyoruz ama bir farklılık var. Birbirimizi anlayabiliyoruz. Bakü'de en önemli yerlerden bir tanesi, ilk girdiğimiz yerlerden birisi. Zaten Bakü bir ticaret şehri, kültür şehri, sanayi şehri. Gerçekten yani nüfus olarak Azerbaycanlılarla daha yoğun bir şekilde. Deniz kenarında çok milli bir park var. Gittiğim zaman da bağımsızlığın 100. Yıl dönümünü kutluyorlardı. Çok harika bir hazırlık var. Avrupa Kültür Şehri gibi de bir ilave yapmışlar.
O canlı bir ortamda gittiğimiz zaman denizin kenarında, manzarada hem tarih var, hem tabiat var, hem deniz var. Hepsi bir arada. Gezdik, dolaştık fakat ondan sonra gittiğimiz yer Hıyaban dedikleri, yani şehitlik dedikleri bir şehitlik var ki buranın özel bir bilgisini size aktarmam gerekiyor. Bağımsızlık için mücadele ettiğinde, ilan ettiğinde bu Ruslar tarafından kabul edilmemiş. Hem Ruslar hem Ermeni askerleri Azerbaycanlı kardeşlerimizi katletmeye, öldürmeye, şehit etmeye başlamışlar. Bunun üzerine Azerbaycan devleti Türkiye'den yardım isteyerek yardımcı olmasını talep etmişler. Bunun üzerine Nuri Paşa komutasında bir asker ordu yardıma gittiğinde orada tabii biz de 1130 şehit vermişiz Türk askeri olarak. Ancak savaşın sonunda Ruslar mağlup olmuş o kadar şehide rağmen. İşte orada Hıyaban dediğimiz şehitlikte hem Türk askerleri hem de Azerbaycanlı kardeşlerimizin şehitleri orada yatıyor. Orada merkezde ebedi yanan bir alev var. Sürekli yanıyor. Kitabı okuduğunuz zaman ya da incelediğiniz zaman YouTube'da benim sayfamdan canlı görüntüsü de var. YouTube'a abone olduğunuz zaman ya da aliarslan.net adresine girdiğiniz zaman hem kitaplara hem videolara ulaşmanız mümkün. Tabii Azerbaycan çok gezilecek, görülecek bir yer. Kardeş bir ülke. Dilimizde de anlaşabiliyoruz. Merkezde Alev Kuleleri denilen bir büyük binalar var, yapılar var. Bütün şehirden görülebiliyor aşağı yukarı. Çok güzel, kardeş, dost bir ülke. Onun için bir millet, iki devlet anlayışını biz gerçekten karşılıklı olarak hissedebiliyoruz. Bugünlük de bu kadar diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.